Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, sizi abdest uzuvlarınızdan tanıyacağım. Sizi namaz için hazırlandığınız o abdestin parlayan nuruyla, secdeye giden alnınızın secde izleriyle sizi tanıyacağım. Bu Muhammedül Emin'in vermiş olduğu kişinin en zor gün olarak kabul edilen bir insan için en zor gün kabul edilen gün. Maliki yevmiddin, din gününün sahibi olan Allah'ın artık hesap sorma, defterleri dürme zamanı. Ve Allah sizi sevsin, o gün anne evladından kaçacak, eşler birbirinden kaçacak, kardeşler birbirinden kaçacak, arkadaşlıklar bitmiş, dostluklar tükenmiş, anne evlat ilişkisi bile bütün bağlarını kopartmış, peygamberlerin bile nefsi, nefsi, nefsim dediği bir günde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizi kendisinin bulunduğu Livai Hamd sancağının altında, herkesin susuzluktan kavrulacağı güneşin bir arşın yaklaştırıldığı mahşer meydanında, Havz-ı Kevser'in başında bekleyeceğim dediği o yerde tanınabilmek, yüz asimetrinizin, yüz tanımlamanızın, Face I D'nizin tanınabileceğinin sırlarını size verdiği, orada ayrışabileceğiniz, orada herkesten kendinizi soyutlayıp kurtuluşa doğru adım adım ilerleyebileceğiniz reçeteyi vermesine rağmen neden itibar etmiyoruz? Neden ey Müslümanlar? Neden, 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 neden? Neden Allah Resulü'nün sizi tanıyabilme ihtimalini bu kadar hiçe sayabiliyorsunuz? Allahu Ekber kebira. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize kilidi açacak Face I D dediğimiz şu telefonlarda yüzümüzü okuttuğumuzda sen olduğunu, evet telefon ben bu kişiye aitim deyip ekranını açtığı o Face I D'nin aynısını Allah Resulü diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, sizi ahirette Havz-ı Kevser'imin başına getirecek olan kapıyı açacak olan Face I D'de yüz tanımadaki sır secdededir, namazdadır, abdest uzuvlarınızın nurundadır diyor. Sen bunu ertelersen, sen önünü aydınlatacak olan o nur ala nur ışıktan kendini mahrum ederek attığın adımlarda nereye gittiğini göremezsen ne yaparım diye niye endişelenmiyorsun be Müslüman?
Şimdi size soruyorum. Kendi nefsime soruyorum. Biz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın bizi tanımasını istemiyor muyuz? Size soruyorum. Peygamber Hazreti Resulü Zişan mahşer günü, Maliki Yevmiddin dediğimiz din gününün sahibi olan Allah'ın hesapları göreceği gün, söz hakkı verilmeyecek hiç kimsenin konuşamadığı, söz hakkı veren, verilmeyen herkesin sustuğu, meleklerin hazır bekletildiği, mizanın kurulduğu, o günün endişesi ve gerçek anlamda olan zorluğunu bilseydi beşikteki çocuğun saçı beyazlardı denilecek kadar zor bir günün muhasebesini yaptığımızda size soruyorum, kendi nefsime soruyorum, diyorum ki, diyorum ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sizi tanımasını ister miydiniz? Hazreti Resulullah'ın sizi tanıyıp buradayım gel demesini ne yapardınız? İster miydiniz?